Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Harita çalışmalarındayız. Harita çalışmalarında bugünkü videomuzda dünyadaki levhalardan bahsedeceğiz. Dünyanın değişik bölgelerinde araştırma yapan yer bilimciler yer kabuğunun aslında tek parça olmadığını, her birine levha dediğimiz parçalardan oluştuğunu ve bu levhaların da hareket ettiğini, bazı yerlerde birbirine yaklaştığını, bazı yerlerde birbirinden uzaklaştığını tespit etmişler. Buna da en büyük kanıtlardan birini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Güney Amerika'nın doğu kıyılarıyla Afrika'nın batı kıyılarının birbirine benzediğini, sanki puzzle'ın parçaları gibi olduğunu görmüşler ve gitmişler buralarda araştırma yapmışlar. Ve yaptıkları araştırmalar sonucunda buradaki fosil türlerinin birbirine benzediğini, tabakaların yapılarının birbirine benzediğini görmüşler. Ve demişler ki bir zaman burası tek parçaydı ve yavaş yavaş levha hareketleri sonucunda ayrıldı. İşte bu bahsettiğim teori aslında levha tektoniği teorisidir arkadaşlar ve sadece Güney Amerika ile Afrika kıtalarını ilgilendiren değil, tüm dünyayı ilgilendiren bir teoridir. Tüm dünyada kıtalar bir zaman yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon yıl önce tek parçaydı ve adı Pangea'ydı. Aradan geçen yıllar, milyonlarca yıllar sonunda levhaların hareketleri sonucunda bu kıtalar birbirinden ayrıldılar ve günümüzdeki yedi tane kıtadan oluşan dünyanın görüntüsü meydana geldi. Evet, artık levhanın ne olduğunu biliyoruz. Yer kabuğu tek parça halinde değildir. Her birine levha dediğimiz parçalardan oluşmaktadır ve bu levhalarda hareket etmektedir. Şu anda haritada levhaları görüyorsunuz ve arkadaşlar aslında oldukça basit. Birçok levha zaten kıta isimleriyle aynıdır. Kuzey Amerika levhası, Kuzey Amerika kıtasının tamamına yakını bu levha içindedir ve sadece Kuzey Amerika kıtasından da oluşmaz. Yan tarafa hemen bakın arkadaşlar, sağ tarafında doğusunda Atlas Okyanusu'nun bir kısmı da Kuzey, Kuzey Amerika levhasının parçasıdır. Güney Amerika levhası yine bir kıta ismi, oldukça kolay bunun yerinde tespit etmek. Güney Amerika kıtasının tamamına yakını ve yine Atlas Okyanusu'nun bir kısmı var bu parça içinde. Yukarı bakıyoruz arkadaşlar, Kuzey Yarımküre'de Avrasya levhası, Avrupa kıtasını ve Asya kıtasını içine alan bizim de içinde bulunduğumuz levhadır. Afrika levhasına bakıyoruz. Afrika kıtasının tamamı buradadır ve bunun yanında Atlas Okyanusu'ndan ve bir miktarda Hint Okyanusu'ndan yerler olduğunu görüyorsunuz. Hindistan ve Avustralya levhası Asya'nın güneyinde Hindistan'ı içine alıp yine Hint Okyanusu'nun bir kısmını içine alıp Avustralya'yı da içine alan levha Hindistan ve Avustralya levhasıdır. Filipinler levhası oldukça küçük ama Filipinler kelimesinden zaten nerede olduğunu tahmin edebileceğiniz bir levhadır. Pasifik levhası Büyük Okyanus levhasıdır. Güneye bakıyorsunuz arkadaşlar, Antarktika levhası da Antarktika kıtasının bulunduğu alandaki levhadır. Arabistan levhası Afrika levhasıyla Avrasya levhası arasındadır. Bizi de ilgilendiren bir levhadır. Karayip levhası Güney Amerika ile Kuzey Amerika arasındadır. Oldukça küçüktür. Ve arkadaşlar şu ana kadar söylediğim levha isimleri Bir şekilde hayatınızda karşınıza çıkmış isimlerdir. Yani Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Filipinler, Arabistan, Karayipler, Hindistan, Avustralya, bunları zaten bir şekilde duymuşsunuzdur ve dünya haritası üzerinde az çok bunların nerelerde olabileceğini tahmin edersiniz. İşte şimdi söyleyeceğim levhalara dikkat. Çok önemli levhalar oldukları için söylemiyorum ama yani ismini ilk defa duyacağınız levhalar olduğu için bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Kokos levhası Orta Amerika'da, Nazca levhası Güney Amerika'nın hemen batısında, Scotia levhası da Güney Amerika'nın güneyindedir. Bu levhalar ismi pek duyulmamış levhalardır. Bu saydığım levhalardan Türkiye'deki yer şekillerinin oluşumunu etkileyenler zaman zaman sorulabilir arkadaşlar. Bakın Türkiye'yi Avrasya levhası, Arabistan levhası ve Afrika levhasının hareketleri etkilemektedir. Avrasya levhası güneye doğru inmeye çalışmaktadır. Arabistan levhası ve Afrika levhaları da kuzeye doğru çıkmaya çalışmaktadır. Bu levha hareketleri Türkiye'deki yer şekillerinin oluşumunu etkilemektedir. Soru kitaplarında en çok karşılaşacağınız soru türlerinden biri levha hareketleri sonucunda ne gibi yer şekilleri oluşur, ne gibi olaylar meydana gelir? Bunlarla karşılaşacaksınız. Bakın arkadaşlar, levha hareketleri sırasında Pangea dediğimiz tek kıta günümüzdeki yedi kıtaya dönüştü. Yani ayrıldı. O zamanlar yani Pangea'nın olduğu dönemde tek bir kıta vardı ve tek bir okyanus vardı. Ama günümüzde yedi tane kıta, üç tane de okyanus var. O zaman yeni okyanuslar oluşur ve yeni kıtalar oluşur diyebiliriz. Sıra dağlar oluşur. Türkiye'deki yer şekillerinin oluşumunda mesela Arabistan levhası, Avrasya levhası bunlar etkili demiştim. Bu levhalar birbirini iterek dağların, sıra dağların oluşmasında katkı sağlamıştır, etkili olmuştur. Bu Alp Himalaya kıvrım sistemi için geçerli. Ya da Güney Amerika'nın hemen batısına bakın. Nazca levhası ve Güney Amerika levhası birbirine doğru hareket ediyor. E bu hareket Ant sıra dağlarının oluşumunu etkileyecektir. Yine biraz daha yukarıya bakın. E, Pasifik levhasıyla Kuzey Amerika levhası birbirini ittirecek. E, bu ittirme sonucunda da kayalık dağlar oluşacaktır. O zaman sıra dağlar oluşur da diyebiliriz. Levha hareketleri sonucunda oluşabilecekler arasında okyanus sırtları ve okyanus çukurları kavramlarını da duyacaksınız arkadaşlar. Eğer iki okyanusal levha birbirinden ayrılıyorsa okyanus sırtları oluşacaktır. Atlas Okyanusu'nun ortasında okyanus sırtları oluşmuştur. Eğer iki okyanusal levha yakınlaşmaya çalışıyorsa ya da bir okyanusal levha bir kıtasal levhanın altına girmeye çalışıyorsa bu alanlarda da çukurlar meydana gelecektir. Pasifik levhasıyla Filipinler levhasının karşılaşma alanında oluşan Mariana Çukuru buna örnektir. Yine levha hareketleri sonucunda volkanik dağların ve volkanik adaların oluştuğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle okyanusal levha sınırlarında volkanik faaliyetlerin daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Pasifik kıyısına bakın, komple neredeyse levha sınırları içinde geçer ve Pasifik kıyısı yani Büyük Okyanus kıyısı dünyadaki aktif volkanların en fazla olduğu alandır.
Tabii ki bu hareketler, bu levha hareketleri sessiz sedasız, hareketsiz olmayacaktır arkadaşlar. Bu levha hareketleri büyük depremlerin de oluşmasında etkilidir. Son olarak levha sınırlarıyla paralellik gösteren unsurlardan bahsetmek istiyorum. Bu da size sorulacak. Fay hatları oluşur arkadaşlar. Levha sınırları enerji birikiminin fazla olduğu, baskının fazla olduğu alanlardır. Bu enerji birikimi de yeni yeni fay hatlarının ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Bu biriken enerji bazen şiddetli basınçla, şiddetli sarsıntıyla açığa çıkacaktır. Yani depremler oluşacaktır. Yine bu levha sınırları volkanik sahaların bulunduğu alanlardır. Az önce bahsetmiştim. Ve sıcak su kaynakları, özellikle aktif volkanların bulunduğu alanlarda gayzerler, yine fay hatlarının genel itibariyle levha sınırlarının hepsinde olabilecek kaplıcalar, yani fay kaynakları da levha sınırlarında karşınıza çıkabilecek unsurlar arasındadır. Biz sizin için içerik üretmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz arkadaşlar ama sizin de desteğinize ihtiyacımız var. Unutmayın, videoların altındaki her beğeni, her yorum sevdiğiniz kanalların daha üst sıralarda çıkmasını sağlayacak. Bizim için en güzel destek olacak. Her şey gönlünüzce olsun, hoşça kalın.